Herkese yeniden merhabalar. Biliyorsunuz Ağustos ayı yaklaşıyor. Ağustos ayı bizim için neden önemli? Çünkü üniversitede okuyan, okuyan arkadaşlarımızın yatay geçiş başvurularının daha yoğun olarak yaşandığı bir süreç Ağustos ayı. Dolayısıyla bu videoda bu konuda onları bilgilendirme amacıyla çekildi. Bana gelen en çok soru merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçişle ilgili oluyor. Dolayısıyla ben de bu videoyu bunu biraz açıklamak için e, çekiyorum. Şimdi öncelikle yatay geçiş nedir? Bundan bir bahsedelim. Yatay geçiş, üniversitede okuyan öğrencilerin farklı bir bölüme geçebilmesinin imkanı sağlayan bir yöntemdir. Bunu kurumlar arası yapabileceği gibi kurum içi yöntemiyle de yapabilir ya da merkezi yerleştirme puanı uygunsa ve koşulları sağlıyorsa o yöntemle de yapabilecekleri bir husustur. Dolayısıyla burada esas amaç şudur. Öğrenci tercih yapacağı zaman hata yapabilme payına sahiptir. Bölümü, üniversiteyi, şehri tam bilemeyebilir. Farklı şeyleri duyarak tercih yapmış olabilir. Daha sonra hatalı tercih yaptığını anlayıp pişman olabilir. Ve pişmanlık gibi bir durum olacaksa bunu dört yıl boyunca ya da iki yıl boyunca sürdürmeden en kısa zamanda başka bir istediği bir bölüme, şehre geçiş yapabilmesini sağlamak için yapılan bir kolaylıktır. Bu yatay geçiş şartlarda genel olarak e, öğrenciden yana bir tavır takınırlar ve öğrencinin istediği bölüme geçerek rahatça üniversite okumasını sağlamaya çalışırlar. Şimdi M Y P dediğimiz husus nedir? Merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiştir. Bunun e, bir diğer adı da ek madde bir diye geçer. Neden ek madde birdir? Kanunda yayınlanmasıyla alakalı bir husustur. Bunun iki yöntemi vardır. Güz ve bahar döneminde uygulanır bu. Ee, bahar dönemi biraz daha üniversite odaklıdır. Yani üniversiteler başvuru için kontenjan açarlarsa dahil olurlar. Açmazlarsa kontenjan açan üniversiteler bu süreci yürütürler. Fakat güz dönemi bundan biraz daha farklıdır. Güz dönemi Yüksek Öğretim Kurulu tarafından kontrol edilir. Üniversiteler herhangi bir kontenjan açmasalar bile e, bu şeyden öğrenciler açılmış gibi yararlanabilirler. Bu karışıklık sebep vermesin. Yani şu açıdan demek istiyorum. Kontenjanı birazdan anlatacağım nasıl uygulanıyor ama buradaki bahsettiğim üniversitenin herhangi bir kontenjan açması bahar dönemindeki gibi. Yani üniversite mesela Ocak-Şubat döneminde ben M Y P'yi açmıyorum diyebilme hakkına sahipken burada öyle bir hakkı yok. Öğrenci başvurduğunda bölümün açtığı kontenjan yeterliyse bu işlemleri yapmakla mükelleftir. Şimdi burada bazı şartlar ve usuller var. Bunları sağlayan herkes başvurabilir. Birinci şartımız, Y K S'ye girdiğiniz merkezi düzeyde bir yerleştirme puanınız hesaplandıysa, E, yine Yükseköğretim Ö S Y M tarafından yayınlanan e, tercih kılavuzunun olduğu o kılavuzdaki e, üniversite bölüm, kontenjanlı bölümlere başvuru e, yaparak yerleştiyseniz siz e, bunu ister ülkemiz sınırları içinde, ister Kıbrıs'ta, isterseniz yurt dışında herhangi bir yerde okuduğunuz zaman bu programa başvuru yapabilme hakkına sahipsiniz. Önemli kriterimiz merkezi yerleştirme puanıyla yerleşmeniz gerekiyor ve e, tercih kılavuzunda yer alacak yerlere merkezi yerleştirme puanıyla. Bazen şöyle bir şey oluyor. Kişi yurt dışındaki bir üniversiteyle iletişime geçip oraya kayıt alabiliyor. E, pardon, kabul alabiliyor. Bu kişiler başvuramaz. Başvurunun kriteri merkezi yerleştirme puanınız olacak. Tercih yapacaksınız ve yerleştiğiniz gibi, yani herhangi bir yere yerleşmeniz koşulunda buraya başvurabiliyorsunuz. Bunun ülke sınırlarında, Kıbrıs'ta ya da yurt dışındaki bölümlerde olduğu önemli değil. M Y P'nin güzel bir yanı şu arkadaşlar. Eğer sizin elinizde puanınız varsa başka bir yere geçiş yapabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Mesela siz e, sayısaldan mühendislik okuyorsunuz ama bu bölümün size göre olmadığını düşündünüz ve eşit ağırlıktan işletme okumaya karar verdiniz. Eğer eşit ağırlıktan işletme yazacak bölü, e, işletme yazacak puanınız varsa başvurup o bölüme geçiş yapabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyoruz? M Y P'de siz ön lisanstan lisansa, ön lisanstan ön lisansa, lisanstan lisansa ya da lisanstan ön lisansa, açık öğretimden örgün öğretime, örgün öğretimden açık öğretime istediğiniz her bölüme geçiş yapabilirsiniz. Tek kriterimiz merkezi yerleştirme puanınızın ve kılavuzda yazan o koşulları sağlıyor olabilmeniz. Eğer siz herhangi bir özel yetenek sınavına girerek yerleştiyseniz yine buraya başvurabiliyorsunuz. Fakat buraya dikkat edin. Buraya başvurmanızı sağlayacak husus merkezi yerleştirme puanınızın olması. Yani siz, örnek veriyorum, resim bölümüne özel yetenek sınavıyla kazandınız, girdiniz. Evet, orada okuyorsunuz. Ee, istemediğinize karar verdiniz. Herhangi bir me- merkezi yerleştirme puanınız varsa başka bir bölüme geçiş yapabilirsiniz. Yine özellikle öğrencilerin kayıt olduğu yıldaki merkezi puanlarıyla geçmek istedikleri yükseköğretim programlarının merkezi yerleştirme programını sağlaması koşulunda istediği bölüme geçiş yapabilirler. Özel yetenek gerektiren bölümler hariç puan olan bölümler. Az önce biraz bahsetmiştim. Ön lisans, lisans, açık öğretim ya da örgün öğretim fark etmiyor diye. Yine burada özellikle arkadaşlar şeye dikkat etmeniz lazım. M Y P ile geçişi sadece bir defa yapabiliyorsunuz. Yani başvurdunuz, herhangi bir yere yerleşemediniz, bir sonraki dönem yine başvurabiliyorsunuz. Ama başvurdunuz, siz istediğiniz programa yerleştiniz, gittiniz, kaydınız oldunuz. M Y P ile başvuru şansınız bitti. Yapabileceğiniz tek bir yöntem var. Başvurduğunuz üniversite, yani e, olduğunuz üniversiteden Daha doğrusu bu bölüme başvurduğunuz üniversiteye tekrar geri dönüş yapabilirsiniz. Bunun dışında bir daha M Y P'ye başvurup yerleşeyim deme şansınız ortadan kalkmış bulunuyor. Yine burada özellikle şeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorlar. Yani Yükseköğretim Kurulu'nun şöyle bir tavsiyesi var. altıncı maddede geçiyor yönetmelikte. Ee, özellikle kazandığınız yılın güz döneminde başvuru yapamamasına diye belirtiyorlar. Yani bu bir yasak değil ama bir tavsiye kararı. Çünkü neden? Ee, biraz aceleci karar verebilirsiniz. Sonradan pişman olabilirsiniz. Bu yüzden aceleci karar vermek yerine biraz kendinize zaman tanıyın. Yani, e, üniversitenize, şehrinize, bölümünüze biraz zaman tanıyın. Belki de o ilk gittiğiniz süreçteki o aileden uzaklaşma, farklı şehre gitme gibi koşullar belki de sizin gözünüzde büyüttüğünüz kadar olmayabilir. Bunun için kendinize biraz zaman tanımanız tavsiye kararında oluyor. Ee, yoksa yedinci maddede de şunu açıklıyor. Diyor ki hazırlık sınıfı, ara sınıflar ve, e, son sınıfa kadar, e, son sınıfta dahil olmak üzere her dönem başvuruyu yapabilirsiniz. Bu önünüzde bir engel değildir. Sadece bir tavsiye niteliğindedir. Biliyorsunuz bazen insanlar ailesinden uzaklaştığında, başka bir yere gittiğinde vesaire olduğunda, e, o duygusal boşluğa düştüğü zaman yanlış karar verebiliyorlar. O yüzden hani bu bir tavsiye kararı olarak geliyor. Şimdi en çok karıştırılan şeylerden birisi kontenjan. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bakıyorlar. Her bir programın hazırlık sınıfı dahil olmak üzere her bir sınıfı için doksanı geçmemek üzere öğrenci seçme yerleştirme sistemi kılavuzunda öngörülen öğrenci kontenjanının yüzde otuzu kadar kontenjan ayrılması. Gelin bunu sayısallaştıralım, daha net anlayın. Mesela bir bölüm düşünün, yüz yirmi kontenjanı var. yüz yirmi kişilik bir kontenjanı olan bir bölüm düşünün. Bunun yüzde otuzu ne yapıyor? otuz altı yapıyor. Dolayısıyla yüz yirmi kontenjanlı bir program otuz altı kişilik bir, e, M Y P kontenjanı açar. Bu otuz altı kişi hazırlık sınıfının sonunda dolabileceği gibi bir, iki, üç, dört, belki beşinci sınıfta da dolmadıysa dolabilir. Yani şöyle düşünmeyin. Her bölüm hemen doluyor ya da her bölüm işte, e, çok talep ediliyor gibi düşünmeyin. Bazı bölümlere hiç başvuru yapılmıyor. E, belki de siz orayı istiyorsunuz ve çat diye yerleşeceksiniz. Bu ihtimaliniz duruyor. E, bunu farklı bir kontenjan örneğiyle devam ettirelim. Mesela diyelim ki dört yüz kişinin alındığı bir üniversite bölümü düşünün. Kontenjanı dört yüz kişi. Bunun yüzde otuzu ne yapıyor? yüz yirmi kişi yapıyor. Burada ko-, kılavuz yani yönetmelik bir sınırlandırma getiriyor. doksanın üzerine çık-, çıkıyorsa yüzde otuzu o zaman onu doksan kabul ediyor. Yani dört yüz kişilik bir sınıfta olsa, altı yüz kişilik bir sınıfta olsa alabileceği kontenjan sayısı maksimum doksan.
Dolayısıyla bu doksanı bir dönemde de doldurabilme ihtimali var. dört dönemde de doldurabilme ihtimali var. Az önce demiştim ya, kontenjan şartını sağlıyorsa dolayısıyla buna göre başvurabilir. Burada dikkat edeceğiniz husus nedir? Ee, mesela kişi iki bin yirmi üç yılında girmiş olsun. Bu, bu yıl iki bin yirmi beş, işte bir ve ikinci yılını atlattı. Bu kontenjanlar dolmuş olabilir. Bunu da genelde üniversiteler yayınlıyorlar. Mesela hazırlıktan sonra kaç kişi başvurdu, bir de kaç kişi başvurdu diye üniversiteler yayınlayabiliyorlar. Ona göre başvurunuzu yapabilirsiniz. Dolduysa başvuru yapamazsınız. Dolmadıysa e, baş